S, bu da.
Bugünkü kombin bu mu?
Ne? Bu da.
Kendi valizinden çıkardın, evden taşıdın değil mi bunları sen? Kızlar bu ne?
Goodbye, goodbye, goodbye.
Lina bunlar ne?
Biletler tabii.
Neye bilet bunlar?
İşte biz Avusturya'ya gidiyoruz.
Niye?
Çünkü parti var. Konserlerini çok seviyoruz.
Oo.
Oo, bu da Hey.
Gösterir misin buraya ne o konseri var?
Okey, tamam.
Avusturya'ya.
Tamam.
Avusturya'ya mı gidiyorsunuz? Konsere. Sen ne yapıyorsun aşkım?
Dövme yapmaya çalıştık ama olmadı. No. Başarısız. Blackpink diye bir grup.
Hı. Hayranı mıymış bizim kızlar?
Yeni hayran. Bizim Japon grupmuş.
Japon grubu ama az önce bana şey diyorlar, biz onların Avusturya'da konserine gideceğiz diyorlar.
Gerçekten.
Evet.
Küçük kaptan. Hadi tekneyi iyi idare et. He, sen de simitinle kürek yap onu. Harika. Ay yavruş benim. Kuzum ya. Minişim ya. 5'te kalktığı için.
Şimdi zorunlu bir şekilde Selimiye'ye yanaştık. Yanaşma sebebimiz de biraz komik. Benim bugün bir marka için çekim yapmam gerekiyordu. Alelacele çıktığım için o ürünü evde unuttum. Ama bugün kesin kes çekmem gerektiği için ve o markayı da hiçbir yerde bulamadığımız için Selimiye'ye gönderdi arkadaşım. Geldik, alacağız. Kızlar neri seçtiniz? Çilek, tadı nasıl? Aliş sen? Dağ keçisi sütünden doğal dondurma. Ben şimdi keçi peynirli losta yiyorum. Daha önce duymamıştım bu keçi peynirli losta arkamda duran. Şu. Dedim baklava arasında peynir gibi mi? Çok şey kaçırıyor muyum? Bunun için turlar düzenleniyor dedi. Hiçbir şey demedi. Şimdi masaya bekliyorum. Bana da yemek düştü. Bakalım Pelin'in aşkım al. Losta. Keçi peyniri losta.
Neymiş bu? Bildiğim baklava.
Ne?
Ama peynirli baklava.
Peynirlisi. Dondurma gerçekten çok güzel. Ama buna baktığınız zaman arkadaşlar baklava arası keçi peyniri var gibi.
Akıyor, akıyor kızlar, akıyor. Burası daha sıcak.
Bir de en altında da şurada gördüğünüz üzere nerede?
O yüzden dondurma daha çabuk eriyor.
Şurada bakın. Portakal kabuğu reçeli olur ya. O tat geliyor.
Yine mi?
Evde annemiz yapar ya peynirli börek. Onu şerbete daldırın. En altına da portakal reçeli koyun. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Bir
Kolun neden öyle Lina? İki kolunda.
tarz.
Nasıl oldu Alişo? Işık tutarak mı yiyorsun dondurmayı? Isıtıyor musun?
Çok ilginç bir yeme şekli.
Zaten bayağı havuz gibi bak. Burada ayağımızı basabiliyor muyuz?
Şurada keçiler var, gözüküyor mu çocuklar?
Bak, sen kılıcını al. Bak da neler neler
Keçiyi nasıl çağırabiliriz kızlar? Ha, çıktı bakın.
Nerede?
Nasıl çağırabiliriz keçileri? Ne diyelim? Nasıl, bir daha söyle bakayım. Böyle yapınca geliyor mu keçiler? Evet.
Sen benden aldın. Baba baba baba. Baba baba. Güzel bir şey.
Ne yapıyor kız? Ya kafama tutunmak ne? Kafama tutunmak ne ya? Günaydın kızlar. Bugünkü programımızı anlatır mısın arkadaşlarına kalkıp? Kalk. Bugün Bozburun'a gideceğiz. Orada Süleyman ve Kemal'le oynayacağız. Denize gireceğiz ve denizde yüzeceğiz.
Şimdi nereye gidiyoruz kızlar? Bozburun'a mı?